Boşları alsana. Sen niye dışarıdasın bu saatte, eve geç kalmadın mı? Yoksa beni mi özledin?
Kızım sen beni düşüneceğine kendine baksana. Bir ara da okula uğrasan diyorum.
Okula. Hı. Düşüneyim. Hani şu senin yumuşacık kalbini taştan gösterdiğin yer mi?
En azından ben okula gidiyorum. Hata yapıyorsun Hazal. Sen de gelmelisin. Yokluğun fazla dikkat çekmeye başladı.
Sırrımı bir tek sen biliyorsun. Öyle de kalsın. Tıpkı diğer sırlar gibi. Ya tamam, asma yüzünü. Kahve ısmarlayayım mı sana?
İstemez. Dediğin gibi eve geç kaldım.
Ya bak Kanat.